Ediyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam e, sargı
Tek sağlık için işbirliğimizi sürdürüyoruz. Geçmişi bin sekiz yüz seksenli yıllara dayanan, günümüzde önemi kovid on dokuz pandemisi ile yeniden anlaşılan tek sağlık olarak isimlendirilen kavram, Bursa Tabip Odası ve Bursa Veteriner Hekimleri Odası olarak bizlerin de gündemindedir. Tek sağlık, insan, hayvan ve çevre sağlığını bir bütün olarak değerlendiren, gerekli sağlık hizmetlerini disiplinler arası işbirliğiyle genişletmeyi öngören küresel sağlık stratejisidir. İnsan ve hayvan sağlığına hizmet eden beşeri hekimleri, veteriner hekimleri ve diğer sağlık profesyonellerini kapsayan bir terim olmakla birlikte, koronavirüs örneği gibi hayvanlardan insanlara geçebilen ve halk sağlığı açısından tehdit oluşturan zoonotik hastalıkların anlaşılması, önlenmesi ve kontrol altına alınmasında önemli rol oynar. on dokuzuncu yüzyılda sosyal hekimliği tanımlayan Rudolf Virchow, ben sadece şunu biliyorum ki veteriner tıbbı ile insan tıbbı arasında bir ayrım yoktur. Olmamalıdır da zaten. Bir alanda elde edilen deneyim diğer alanın gelişmesini destekleyecektir demiştir. Benzer biçimde Doktor William Osler de veteriner hekimlik ve insan hekimliği birbirini tamamlamaktadır ve tek tıp, tek hekimlik olarak düşünülmeli, kabul edilmelidir demiştir. Görüldüğü gibi insan hekimliği ve veteriner hekimliğinin halkın sağlığının korunmasında eşsiz ikili olduğu bilgisi yeni değildir. Disiplinler arası bu birliktelik yeniden güçlü bir şekilde tesis edilmelidir. Özellikle iki bin üç ve iki bin dokuz, iki bin on dokuz yıllarında dünyayı sarsan ve SARS adıyla bildiğimiz hayvanlardan insanlara geçen zoonotik karakterli hastalıklar, beşeri veteriner sağlık ortak çalışmasının gerekliliğini yeniden ortaya koymuş ve tak, tek sağlık konusunu yeniden gündeme getirmiştir. Türk Tabipler Birliği ve Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin yirmi beş Nisan iki bin dokuz tarihinde yayınladıkları Tek Sağlık Ortak Deklarasyonu'nda vurguladıkları gibi dünyada her on on beş dakikada, e, bir kişinin kuduzdan haya-, yaşamını kaybetmesi, yılda bir buçuk milyon kişinin tüberkülozdan ölmesi ve gelişmekte olan ülkelerde insan bruselloz vakalarının yüksek oranda seyretmesi zoonotik hastalıkların önemini ve kontrolünde beşeri ve veteriner hekimlerin birlikte çalışmalarının gerekliliğini açıkça ortaya koymuştur. Ayrıca önemli bakteriyel etkenlerin tüm dünyada yaygın kullanılan antibiyotiklere karşı geliştirdikleri çoklu direnç sorunu dikkatle takip edilmesi gereken ortak küresel tehditlerden biridir.
Enfeksiyon hastalıklarının değişen epidemiyolojisi, buna neden olan küresel etmenler dikkate alındığında halk sağlığı hizmetlerinin multidisipliner bir alan olarak değerlendirilmesi zorunludur. Hayvan sağlığının güvence altına alınmadığı bir dünyada insan sağlığı, gıda güvenliği ve gıda güvencesi de sağlanamaz. Biz Bursa Veteriner Hekimleri Odası ve Bursa Tabip Odası olarak halkımızın sağlığını geliştirmek ve iyileştirmek için tek sağlık kavramı çerçevesinde üstümüze düşeni yapacağımızı bildirmek istiyoruz. Bununla ilgili olarak her iki hekimlik grubunun zoonoz hastalıklar konusunda uzman hekimlerini bir araya getiriyor, mevcut koşullarda online eğitimlerle meslektaşlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte halka açık online programlarla kovid on dokuz başta olmak üzere zoonoz kaynaklı hastalıklar konusunda toplumsal farkındalık oluşturmaya yönelik çalışmalarda işbirliği içinde olacağız.